Bugün size Deniz Kızı ve doğum gününün hikayesini anlatmak istiyorum. Bir deniz kızı arkadaşlarıyla birlikte büyük ve güzel bir okyanusta yaşıyormuş. O gün herkes için çok önemli bir günmüş. Çünkü deniz kızının doğum günüymüş. Küçük yengeç de bütün gün arkadaşlarıyla oynadığı ve eğlendiği için bugünü çok seviyormuş. Kaplumbağa sabah uyandığından beri partinin başlamasını ve arkadaşının yanına gitmesini bekliyormuş. Ancak bu yılki kutlama diğer yıllardan farklıymış. Parti başlamadan önce küçük istiridye çocukların yüzmeye geldiklerini fark etmiş ve deniz kızını görebileceklerini düşünmüş. Bu yüzden hızla deniz kızına gitmiş ve ona çocukların gittikçe yaklaştığını söylemiş. Küçük yengeç bu haberi duyunca çok korksa da deniz kızı çocukları neşeyle karşılamış ve doğum günümde yanımda olursanız çok mutlu olacağım demiş. Herkes deniz kızının doğum günü pastasının etrafına toplanmış. Çocuklar deniz kızını görünce çok şaşırmış ve nazik deniz kızlarının olduğunu herkese göstermek için bugünün hatıra fotoğrafını çekmek istemişler. Deniz kızı bütün günü arkadaşlarıyla ve yeni tanıştığı dostlarıyla geçirmekten çok memnun olmuş. Çocukların gitme vakti gelmiş. Herkes çok mutluymuş, özellikle de küçük yengeç. Çünkü her yıl olduğu gibi arkadaşı harika bir gün geçirmiş.